Hoş geldiniz sevgili çocuklar. Ah, sizi görmek ne kadar hoş. Bugünkü konumuz harf ve hece bilgisi. Özellikle harf nedir? Ne demektir? Bunu inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Hazır mısınız? Harf ne demektir sizce? Harfin ne olduğunu biliyor musunuz acaba? Evet, cevaplar geliyor. Gelin bakalım tahmin ettiğiniz şey mi? Bence doğru bildiniz. Ağzımızdan çıkan sesleri yazarken kullandığımız işaretlere harf denir sevgili çocuklar. Harfler seslerin kağıt üzerindeki sembolleridir. Bazı harflerin noktaları, kuyrukları ya da buna benzer eklentileri vardır. Ne demek istiyor? Mesela İ harfinin noktası vardır, değil mi? Y harfinin kuyruğu vardır. Sonra başka G harfinin kuyruğu vardır. Burada var mı bakalım? Yumuşak G'nin kuyruğu vardır mesela. Ya da üzerinde şöyle bir şapkası vardır. Bunun gibi eklentileri olabilir bazı harflerin. Yazarken bu eklentileri koymayı, okurken de doğru seslendirmeyi unutmuyoruz. Ayrıca yazarken hiçbir harfi atlamadığımızdan da çok emin olmalıyız. Bu konuda çok dikkatli olduğunuzu biliyorum. Peki sözcüklerdeki harf sayılarını yazalım. Hem de harf ne demektir? Şöyle etkinliğimizle daha iyi anlamış olalım. Bize harf sayılarını yazmamızı istemiş. Bakalım ilk kelimemiz, ilk sözcüğümüz öğretmen kelimesi. Öğretmen kelimesinde kaç harf vardır? Bakıyorum. Ö harfi, yumuşak G harfi, R harfi, E, T, M, E ve N harfi. Sayalım bakalım kaç harf varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harf olduğunu görüyorum. Öğretmen kelimemizde. Biraz daha iyi anladık mı? Çok güzel. Peki okul kelimemizde, okul sözcüğünde kaç harf vardır? bir, iki, üç, dört harften oluşuyormuş okul kelimemiz. Çok güzel. Çanta kelimemiz bir, iki, üç, dört, beş harften oluşuyor sevgili çocuklar. Bakın böyle harflerimi tek tek sayıyorum. Aslında çok basit. Sadece harf ve kelimenin arasındaki farkı karıştırabiliyoruz. Bazen soru sorulduğunda bize harf ne demektir unutabiliyoruz. O yüzden tekrar yapmamızda fayda var. Silgi kelimesindeki harf sayımız bir, iki, üç, dört, beş harf var.
Çok güzel. Kalem kelimesinde sizce kaç harf var? Bir tahmin edin bakalım. Doğru çıkacak mı tahmininiz? bir, iki, üç, dört, beş harf olduğunu görüyorum yine. Aa, üç seferdir beş harf çıkıyor. Onu da fark ettiniz mi? Bakalım çanta kelimemizde de yine beş harf çıkacak mı? Ne dersiniz? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, son kelimemiz yani çanta kelimesinde de beş harf varmış sevgili çocuklar. Kelimelerimizin dördünde de beş harf çıktı. Tesadüf oldu birazcık. Peki, çok güzel, harikaydınız. Biraz daha anladık değil mi harfin ne demek olduğunu? Ağzımızdan çıkan her bir sesin yazıdaki karşılığı, sembolüne harf diyoruz. Ve sevgili çocuklar, unutmayın, tek bir harf bile çok önemlidir. Bir sözcüğün anlamı tek bir harfle değişebilir. Bu sihir gibi bir şey aynı zamanda. Bakın ne demek istediğimi şimdi anlayacağız. Neden tek bir harf bile çok önemli? Şimdi anlayacağız. Sarı kelimesini görüyoruz mesela, değil mi? Bu sarı kelimesini yazarken ben diyelim ki size söyledim ve yazıyorsunuz. Aa, baştaki S harfini yazmayı unuttum. Şu S harfini atıyorum dışarıya. Şöyle çık bakalım dışarı S harfi dedim. Ne oldu? Arı oldu. Fark ettiniz mi? Bakın sarı derken bir renkten bahsediyorduk. Ama tek bir harfi, S harfini çıkardığımda bir hayvan ismiyle, arıyla karşılaştım. Gördüğünüz gibi. Peki kaza kelimesine bakalım. Kaza kelimesinden mesela A harfini şöyle dışarıya ata attığımızı düşünelim. Kaza nedir? Yolda biriyle çarpışabiliriz. Bu tarz şeylere kaza denir. A harfini attım. Ne oldu? Kaz oldu. Ay, görüyor musunuz çocuklar? Yani bir harf ne kadar değiştiriyor söylediğim kelimeyi. Kaz hayvan ismine dönüştü bir anda. Kazaydı. A harfini yok ettiğimde, attığımda şöyle kaz olduğunu gördüm. Peki dayı kelimesine bakalım. Dayı kelimesinden mesela D harfini şöyle dışarı çıkartalım. Çıktı D harfi diyelim ki dışarıya atladı hop. Ne oldu? Dayı kelimesi bir anda ayı oldu. Evet, hayvan isimlerine dönüştü birden hepsi. Peki sinek kelimesinden de S harfini mesela görmedik. Oku, okumayı unuttuk o sırada ya da yazarken S harfini atladık, unuttuk yazmayı. Ne oldu? Bir anda anlam değişti. İnek kelimesini yazmış olduk. Gördünüz mü çocuklar? Bir harf ne kadar önemli. Bir harfi çıkardığımda o kelimeden anlam direkt değişiyor. Başka bir kelimeye dönüşüyor kelimem.
Buradan biraz daha iyi anlamışsınızdır harflerin ne kadar önemli olduğunu. Pekala, solda verilen varlıkların adlarından birer harf değiştirerek sağda verilen varlıkların adlarına ulaşalım. Tamam, ilk örneğimize bakıyorum. Bakın solda bize bir davul resmi verilmiş. Görüyor musunuz? Davul yazıyor. Eşleştirmiş onu. Davul kelimesindeki D harfini B harfiyle değiştirirsek ne oldu? Bavul oldu kelimem. Gördünüz mü anlam nasıl değişti bir harf sayesinde. Peki atkı kelimemi görüyorum. Beraber yapalım. Hmm, resimlerime bakıyorum. Aha, şurada atkıyla eşleştirdim. Peki atkı kelimesini karşıdan biriyle eşleştireceğim. Ne olabilir, ne olabilir? Aklınıza geliyor mu bir şeyler? Hangi kelimeyi değiştir, hangi harfi değiştirebilirim? Ah, benim aklıma bir şey geldi sanki. Şu T harfini dışarı çıkartıp T yerine eğer ben S harfini yazarsam, aha çocuklar gördünüz mü? T harfi yerine S yazdığımda askı kelimesine ulaştım. Anlamım bir anda değişti. Gördüğünüz üzere bir harfin farkı, etkisi ne oluyor görmüş oluyoruz. Peki çilek kelimem, şöyle çileğimiz burada. Evet, çilek kelimesinden bir harfimizi değiştirerek burada görsellerde gördüğüm kelimelerden birine ulaşmam gerekiyor. Hangi harfi değiştirmeliyim sizce? Ah, çok güzel cevaplar geldi. Hemen de biliyorsunuz sanki. Evet, L harfi. Buradaki L harfinin yerine gelin bakalım Ç yazalım. Geri kalan harflerimin hepsi aynı bakın. Sadece şu L harfinin yerine Ç harfini yazıyorum. Bakın çilek kelimem bir anda çiçek kelimesine dönüştü. Anlamım da bir anda değişmiş oldu. Yine tek bir harfle. Peki elek, elek, aa, un eleriz elekle. Bilir misiniz? Hiç elek kullandınız mı acaba? Unu böyle üstüne koyarlar, elerler. İçinde eğer başka bir taş ya da benzeri bir şey varsa onlar elensin ya da çok büyük parçalar kalmasın diye. Elek, elek kelimesinin L harfini T yapalım bakalım. E, tek oldu. Aha, gördünüz mü? Çocuklar yine bir harfi değiştirdiğimde ben elek kelimesi oldu bize etek.
Ve ayna kelimemiz, şurada da bir aynamız var. Eşleştirdik. Ayna kelimesini de aynı şekilde ne kaldı geriye zaten? Ayva kaldı. Ayva meyvesi değil mi? N harfini V harfi yaparsak ay Va oldu. Gördünüz mü? Yine tek bir harf N harfini V harfiyle değiştirdiğimde ben bir anda kelimemin anlamı değişti. Bu yaptığımız örneklerle biraz daha harflerin aslında bizim için ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Ve çocuklar, alfabemizde kaç harf vardır toplamda? yirmi dokuz harf vardır. Harikasınız. Bu harfler belirli bir sıralamaya göre dizilirler değil mi? Bu sıralamaya biz alfabetik sıra diyoruz. Burada da bir dinozorumuz var. Dinozorumuz gece uyurken yirmi dokuz harfi düşünüyor ya da yirmi dokuz harfi sayıyor olmalı sanırım. Siz de uykuya dalamadığınız zamanlarda ya da uyumadan önce şöyle bir alfabetik sıraya göre bu yirmi dokuz harfimizi sayabilirsiniz içinizden, ne dersiniz? Hem de daha iyi ezberlemiş ve öğrenmiş olursunuz. Bence çok hoş olur. Dinozorumuz bakın her gece yatmadan önce alfabeyi sayıyor anlaşılan. Peki alfabetik sırayı ezberlememiz işimizi kolaylaştırır. Neden mi? Neden önemli alfabetik sırayı ezberlememiz? İlla ezberlemek zorunda mıyız? Bakalım neden önemli? Bazı kelimelerin anlamlarını bilmediğimizde sözlüğe bakıp öğreniriz, değil mi? Sizler de sözlük kullanıyorsunuz. İşte sözlüklerde bu alfabetik sıraya göre hazırlanmıştır sevgili çocuklar. Sözlük kullanırken bu alfabetik sırayı bilmemiz çok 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 önemlidir ki hemen aradığımız kelimeyi bulalım. Hemen ona bakalım, anlamını görmüş olalım diye. Şimdi alfabetik sıraya göre bu yirmi dokuz harften oluşan alfabemizi gelin birlikte sayalım, tekrar etmiş olalım. Ne dersiniz? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, çok güzel. yirmi dokuz harfimiz var toplamda. Peki ben e, bunu böyle şarkıyla ezberlemeyi çok daha çok daha seviyorum. Gelin birlikte bir böyle bunu şarkılaştıralım. Biraz daha hmm, ne yapalım? Melodi ekleyelim şöyle söylerken. Bu sayede hafı-, hafızamız da çok daha kolay kalacağına inanıyorum.
Zaten hepiniz bu şarkıyı da biliyorsunuzdur bence. Bana eşlik etmeyi unutmayın. A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte bitti alfabe. Evet sevgili çocuklar, bu şarkımızla aslında alfabemizi çok daha kolay hafızanızda tutabilirsiniz. Böyle sık sık tekrar edin alfabemizi bu şarkı eşliğinde içinizden ya da başka bir iş yaparken, uykuya dalarken her zaman tekrar edebilirsiniz. Peki sözlükte önce yer alan kelimeyi işaretle diyor bize. Aha, geldik asıl meselemize. Ne demiştik? Alfabeyi ezberlemek, alfabetik sıralamayı bilmek neden önemliydi? Sözlükte karşımıza çıkan kelimeleri kolay bulmamız için. Burada mesela arkadaş ve dost kelimelerini görüyorum. Arkadaş ve dost kelimeler, kelimelerinden hangisi sözlükte önce karşımıza çıkacak? Ne yapmam gerekiyor? İlk harflerine bakmam gerekiyor. Ve bu ilk harflerinden hangisi alfabetik sırada daha önce yer alıyorsa bu kelimem daha önce yer alacak sözlükte de aynı şekilde. İlk harfimiz A harfi arkadaş kelimesinde. Dost kelimesinde ise dost harfi ilk harfimiz. Şöyle alfabemizden yardım alalım mı? İlk örneğimizde gelin bakalım. Bakıyorum alfabeme. A harfimi, D harfimi önce. Bakın zaten A harfi alfabenin en başında yer alıyor. Ve dolayısıyla zaten A harfiyle başlayan kelimeler sözlükte de en önce yer alacak. D harfi bakın ondan sonra bir, iki, üç, dört, beşinci sırada yer alan bir harf. Bu yüzden arkadaş kelimemiz sözlükte önce karşımıza çıkacaktır. Peki zor ve kolay kelimelerini düşünelim. Hmm, ne yapmam lazım? İlk harflerine bakıyorum. Z harfi ilk harfi. Bu kelimemizin ise kolay kelimesinin ise ilk harfi K harfi. Hangisi önce karşımıza çıkar? Alfabetik sırada, sıralamada Z harfi mi önce yoksa K harfi mi önce gelir? Gelin yine bakalım şöyle. Aa, çocuklar zaten bakın Z ve K harflerine baktığımda K harfi burada, Z harfi en sonda yer alıyor. Dolayısıyla Z harfi zaten en sonlarda karşıma çıkacak.
K harfi, yani kolay kelimesi daha önce karşılaşacağımız bir kelime sözlüğe bakarken. Peki mavi ve kırmızı kelimelerine bakıyorum. Hemen ilk harflerine bakıyorum. M harfi. Bakıyorum K harfi. Sözlüğümüzde, alfabetik sıralamamızda M harfi mi yoksa K harfi mi önce gelir? Hemen bakıyorum M mi K mi? Bakın M harfimiz burada, K harfimiz burada. Hmm, K harfi daha önce yer alıyor alfabetik sıralamamızda. Dolayısıyla kırmızı kelimesi önce karşımıza çıkacak. Son olarak üzüm ve armut kelimelerimiz. İlk harfim Ü, ilk harfim A. Ne demiştik? Zaten alfabetik sıralamada A harfi en başta yer alan harfimizdi. Dolayısıyla armut kelimesi sözlükte önce yer alacaktır. Aslında A harfiyle karşılaşınca bu bizim çok işimizi kolaylaştırıyor diyebiliriz. Ve sevgili sevgili çocuklar, unutmayın ki kelimelerin ilk harfleri aynıysa, evet az önce yaptığımız gibi kelimelerin ilk harfleri aynıysa sözlük sırasını belirlemek için ikinci harflere bakmalıyız. Eğer ikinci harflerimiz de aynıysa üçüncü harflerine bakabiliriz. Peki gelin bunu da bir örnekle görelim. Az önce ne yapıyorduk? Sadece ilk harflerine bakıyorduk. E tamam. Şimdi ne yapmamız lazım? Yine sözlükte önce yer alan sözcüğü bulalım diyor bize örneklerde. Peki ilk harfime baktım. Allah Allah, bu iki kelimenin de ilk harfi K harfi olmadı. Ne yapacağım? Aynı harf. İkinci harfe baktım. İkisinin de ikinci harfine. E, ikinci harfleri de ikisinin de A harfi. E, o zaman üçüncü harfe bakıyorum artık. Üçüncü harfleri bakın. Birinin P, birinin Z harfi. Z zaten alfabemizin alfabetik sıralamanın en sonunda yer alıyordu. Hatırlayalım. Dolayısıyla kapak kelimesi daha önce karşımıza çıkacak, sözlükte daha önce yer alacaktır. Ve yine örneklerimizden baba ve beyaz kelimelerini görüyorum. İlk harflerimiz ikisinin de B harfi. O zaman ne yapacağım? İkinci harfe bakıyorum hemen. İkinci harfim A, ikinci harfim E. Hangisi daha önce gelir? Aha, yakaladım. A harfi alfabetik sıralamada tabii ki önce geliyor. Dolayısıyla baba kelimesi sözlükte önce yer alan bir kelimemiz.
Ve dal, dil kelimelerini görüyorum. İlk harflerimiz bakın yine aynı. İkisinin de ilk harfi D harfi. Öyleyse ben ikinci harfime bakacağım. Birinin A, birinin I ikinci harfi. Aha, yine A harfi zaten işimi kolaylaştırıyor. Alfabetik sıralamada en önce olduğu için, ilk sırada olduğu için dal kelimesi önce olacak. Zeybek ve zeytin kelimelerimiz. İlk harflerimiz ikisinin de Z. İkinci harfime baktım. E harfi ikisinin de aynı. Üçüncü harfime baktım. Y harfi e yine aynı. Ne yapacağım? Dördüncü harfe bakacağım artık. Dördüncü harfleri bakın birinin B, birinin T harfi. Alfabetik sıralamada B harfi T harfinden önce geldiği için zeybek kelimesi sözlükte daha önce yer alacaktır. Biraz daha anladık mı alfabetik sıralamanın bizim için önemini? Ve çocuklar alfabemizde yirmi dokuz harf olduğunu biliyoruz. Bunlardan sekiz tanesi ünlü harflerdir. Evet, ünlü harflerimiz var. Bir de sekiz tane ünlü harfimiz var. Nedir bu ünlü harflerimiz? A, bana eşlik edin. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü harfleri. Evet, bu ses sekiz tane ünlü harfimizi söylerken de bir şey dikkatinizi çekti mi? Ağzımız hep açıktı değil mi? Birazdan anlayacağız farkı. yirmi bir tanesi ise alfabemizdeki yirmi dokuz harften yirmi bir tanesi ise ünsüz harftir. Ünsüz harflerimize bakalım. B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Evet, ünsüz harflerimizi de saydık birlikte. sekiz tane ünlü harf ve yirmi bir tane ünsüz harfimiz, toplamda yirmi dokuz harfimiz vardır. Şimdi ünlü harflerle ilgili küçük bir size eğlenceli kopya gibi bir şey vereceğim. Ünlü harflerle ünsüz harflerin arasındaki farkı anlamak için bu harfleri ayna karşısında seslendirebilirsin.
Göreceksin ki ünlü harfleri, ünlüleri seslendirirken dudakların açık kalacak ve dilin üst dişlerine değmeyecek. Aa, çok ilginç. Ben hemen bu videonun sonunda bunu denemeye gidiyorum. Bakalım gerçekten ünlü harfleri seslendirirken dudaklarım açık kalacak mı ve dilim üst dişlerime değmeyecekmiş. Hemen bunu denemeliyim. Çok güzel bir bilgi gerçekten. Sizler de deneyin mutlaka, ayna karşısında bir bakın bakalım. Ünlü harflerle ünsüz harflerin farkını iyice anlayalım. sekiz tane ünlü harfimiz var. Peki ünlü harfleri kırmızı, ünsüz harfleri siyah kalemle yazarak alfabemizi oluşturalım. Peki oluşturalım. İlk harfimiz nedir alfabedeki? A harfidir değil mi? A harfi ünlü bir harfimizdi. Şöyle onu kırmızıyla yazıyorum. B, C, Ç, D harfleri ünsüz harflerimiz. Ve E harfi de ünlü harfimiz. Kırmızıyla yazdık. Ardından F, yine ünsüz bir harfimiz. G, yumuşak G, H, evet ünsüz harflerimizi de siyahla yazdım. Ardından I ve İ geliyor. I ve İ bizim ünlü harflerimiz. Ve devam edelim. J, K, L, M, N. Bunlar da yine ünsüz harflerimizi siyahla yazdık. N'den sonra O ve Ö geliyor. O ve Ö de bizim ünlü harflerimiz. Ardından yine P, R, S, Ş, T diye devam ediyorum ünsüz harflerimden. T'den sonra U ve Ü de benim ünlü harflerim. Son olarak V, Y, Z harflerim de ünsüz harflerim. Bakın ünlü harflerimi kırmızıyla yazdım. sekiz tane. Ünsüz harflerimi ise siyahla yazdım. Gördüğünüz üzere sekiz tane ünlü harfimiz sayalım mı tekrar? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harflerimiz ünlü harflerimiz.
İyice iyice hatırladık. İyice ezberleyelim. Peki ne diyor burada da sözcüklerimiz var. Öncelikle şu köşemizde, sol köşemizde dört adet sözcüğümüz var. Şekerlik, armut, öykü ve öğretmen sözcükleri. Bizden ne istiyor sevgili çocuklar? Bu sözcüklerin harf sayısını yazacağım. Ünlü harflerini yazacağım. Ünsüz harflerini yazacağım ve tablomu oluşturacağım. Gelin ilk sözcüğüme bakalım. Şekerlik sözcüğünde kaç harf vardır? Harf sayımızı sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harf vardır şekerlik kelimesinde. Peki ünlü harflerimiz nelerdir? E, E'den iki tane var ve İ harfleri değil mi? Şöyle yazalım. Ünlü harflerimiz şekerlik kelimesindeki ünlü harfler E ve İ'dir. Ünsüz harflerimiz ise Ş, K, R, L ve K harfleridir. Gördünüz mü? Ünlü harflerimiz ve ünsüz harflerimizi bu sayede ayırmış olduk. Peki armut sözcüğündeki harf sayımız bir, iki, üç, dört, beş tane harf vardır. Ünlü harflerimiz A ve U harfleridir. Ünsüz harflerimiz ise R, R, M ve T harfidir. Evet, yine ayırdık. Çok güzel. Peki öykü sözcüğünün harf sayısı nedir? Söyleyin bakalım. Siz söyleyin, yazdırın bana. bir, iki, üç, dört. Öğretmenim diyorsunuz. Evet, dört harflidir. Ünlü harflerimiz nelerdir? Ö ve Ü harfleri. Çok güzel. Peki ünsüz harflerimiz nelerdir? Y ve K harfleridir. Harikasınız. Ve son kelimemiz öğretmen kelimesindeki harf sayımız sizce tahmin edin kaç tane harf vardır bu kelimede, bu sözcükte? Ben yedi diyorum. Bakalım doğru bildim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizmiş. Ah, bir taneyle kaçırdım. sekiz harften oluşuyormuş öğretmen sözcüğümüz. Peki ünlü harfler nelerdir? Ö, E ve yine E harfi buradaki ünlü harflerimiz. Ünsüz harflerime bakıyorum. Yumuşak G, R, T, M ve N harfi. Evet, ünsüz harflerimiz de bu şekilde. Evet sevgili çocuklar, bugün yine harikaydınız. Harflerin ne demek olduğunu güzelce bir tekrar etmiş olduk. Ve ünlü harflerimizi, ünsüz harflerimizi, alfabetik sıralamamızı tekrar etmiş olduk. Bunları sık sık hatırlamamızda fayda var. Ee, ileride işler zorlaştığında daha kolay ilerleyebilelim diye. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize süper iyi bakın. Görüşürüz.